Size bir şey söylemek istiyorum.
I like to tell you one thing for the people scared of implantation.
İmplantlardan korkanlar için, dolgu son durak değildir çünkü dolguları her 6 ayda bir tekrarlamanız gerekir ve bu çok yorucu bir süreçtir.
Fillers is not the last destination because fillers, you need to keep doing it every 6 months and it's very tiring process. Also, all the fillers, before they melting down, they are getting round and make your face, instead of curvy, more roundy and make your face bigger.
Ayrıca tüm dolgular, erimeden önce yuvarlaklaşır ve yüzünüzü kıvrımlı yerine daha yuvarlak hale getirir ve yüzünüzü daha büyük gösterir. İmplantlar ise her zaman çok şık görünür ve gördüğünüz gibi ilk günden itibaren çok ince dururlar.
So implants are always looking very classy and, as you see, very tiny from the day one, and they are going forever with your life because we didn't use with Gina silicone implant.
Ayrıca ömür boyu sizinle kalırlar. Gina'da silikon implant kullanmadık, gerçek kemik implantı kullandık.
We use real bone implant, which is going to act when she laughs, when she talks, it's going to act like her own jawline and the chin.
Bu güldüğünde, konuştuğunda kendi çene hattı ve çenesi gibi hareket edecek çünkü dolgu maddeleri yüz kaslarınızdan bağımsız hareket eder.
Because you know the fillers, when you put too much fillers in here, when you laugh, when you smile, your filler is acting other than your face muscle.
Ama bu, onun kemiğinin bir parçası ve asla kaybolmayacak, asla yerinden oynamayacak. Bu kalıcı, ömür boyu süren bir operasyondur.
But hers is the bone, part of her bone, and never going to slip away, never going to slip.
Ve eğer isterse, bana bir soru sordu. Banu, 10 yıl sonra implantlarımın üzerine dolgu yaptırabilir miyim?
It's a permanent lifetime operation. And if she likes, she asked me one question to me, let's say, Banu, in 10 years, can I have a filler on top of my implants?
Cevap evet. Bu senin kendi kemiğin, bu senin kendi yüzün.
And the answer is yes. This is your own bone, this is your own face.